Ay! Kimsin lan sen? Hey! Kimsin? Ne istiyorsun? Konuşamıyor musun sen?
Tamam.
Güzel. Tam benim kalemim. Şimdi seninle bir işimiz var. Adın? Tamam, gerek yok, gerek yok. Madem ben Robinson'um, sen de Cuma ol. Ha? Tabii ya, Cuma. Cuma güzel, sevdim bunu. Cuma. Şimdi Cuma'cığım, bu dosyayı alıyorsun. Nereye götüreceğini sana mesaj atacağım. Sen de bana numaranı mesaj at. Anladın?
Bunun aynısı ama Savaş için öyle mi? E nerede şimdi?
Savaşta.
Ben bir mobeselere bakayım.
Bunlar size geldi komiserim.
Sağ ol Köksal. Bu ne?
Sargun Holding yazıyor.
Ne alaka? Savaş?
Niye ki?
Burada olduğunu kim biliyor?
Kimse.
Ne bunlar ya? Savcı mı? Bu... Ben bunun peşindeyken yaralandım. Güçlü de vuruldu.
Küba biletinin faturası. Meral hemşirenin.
Yok artık ya. Kimin bunlar?
Beni Oktay Şahin komaya soktu. Babamın son sözleri. Babamın son sözleri bunlar. Beni uyarmaya çalışmış. Beni uyarmaya çalışmış. Daha o zaman beni uyarmaya çalışmış. Beni uyarmaya çalışmış.
Kim bu ya? Kim?
Dün gece fırına kim geldiyse o.
Peki bunları kim sakladı bunca zaman? O mu?
Dosyada Sargun Holding yazıyor.
Yurdal Sargun.
Elindeki dosyanın bir kopyasının nerede durduğunu bilmek ister misin? Sevgilinin şirketteki kasasında.
İnsan bir teşekkür eder ya. Bu kız iyice yabanileşti, iyice.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.